Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Mount & Blade Warband oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Aslında ikinci sezonumuzun ikinci bölümündeyiz. Evet, devam ediyoruz. Evet, Kıvayn köyü. Gönüllü var mıdır acaba? Vardır büyük ihtimal. Kral Ragnar, selamünaleyküm. Kardeşim, nasılsın, iyisin? Derebeyim olmak istiyorum. İzin vermiyorum. Tamam, onu avlarım ya, o sorun değil abi. Böyle köylerden birilerini avlamayı seviyorum ya. Hangi köy mü? Odasan köyü. Oha abi, oha. Oba, 6 gönüllü geldi, bu çok iyi oldu bakın. Kaç kişi oldu grubumuz? 13. 12. Kaçma, kaçma. Onlar çapulcu arkadaşlar. Zırhı olmadığı için kolay avlanırlar. O yüzden onları takip edeceğim. Ve onları öldüreceğim. Takip etmeyle kalmayacağım ya bak, zırhları güçlü değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O yüzden onları öldürmek daha kolay oluyor. Bazen tek yiyebiliyorlar falan. Aa, adamlar balta kullanıyor lan. Benden prosunuzlar kesin siz. Oha, oha, tutturdu lan. Bir dakika ya. Ha, bunlar normal abi. Onların zekası niye bu kadar çok lan peki? Oha, zırhımız gitmiş. Nereye gitti zırhı? İşte böyle tek yiyebiliyorlar arkadaşlar. Hatta yiyebiliyorlar değil, yiyorlar kısacası. İşgalciler çok kolay ölüyor. O yüzden adamları da saldırma emrini verdikten sonra oba. Bu arkadaşlar, adamlar da inşallah level atlar. Hadi bakalım. Osmanlı çocuğuyuz oğlum biz. Bizim dedelerimiz sizin atalarınızı öldürüyor lan. Bizim dedelerimiz değil, bizim atalarımız sizin atalarınızı öldürüyor lan. Konstantinopoli'yi fethedeceğimizi hatırlayan mısınız? Siz. Adamlarımızı Sultan Türker de geliştirmiştik, oraya almak istiyorum. Ne yapayım? Yeah. CTRL J yaparak arkadaşlar atı şaha kaldırabilirsiniz. J bakın, J J J. Bunları al, satarsın abi. Satarsın ne ya, satarım. Ok göçer zırhı falan filan.
Sağlam yün başlık. Evet. Evet. O da sana gideceğiz abi şimdi. Oh. Feriçen'e uğrayalım. Feriçen. Feriçen. Şunların geliştirmelerini bir... Oh. Nord avcısı yapayım abi ben bunları. Uzaktan gelene kadar oklasınlar. Kendim de seviye atlamışım zaten arkadaşlar. Evet. Falan filan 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 falan filan. Güce vereceğim arkadaşlar. İlk başta güçlü olmamız gerekiyor yani. Bildiğin çok güçlü olmamız gerekiyor yani. Aha, atlı okçulara da vereyim arkadaşlar. Ben tek elli mi çift elli kullanıyorum. Çift elliye de ver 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 ver. Şimdi o tarafa doğru yol al abi. Oh, buradan da gönüllü topla. Oh. Paraya para demeyeceğiz abi yakında. Siz bekleyin abi. Bir 9. bölüme kadar bir gelelim abi. 9'da zaten derebey olmuş olacağız arkadaşlar. Belki daha öncesinde. Ya büyük ihtimal daha öncesinde derebey olacağız ama 9'da bayağı ilerlemiş olacağız. Onu söyleyebilirim size. Evet. Evet. Gelin bakalım. Nerede o adam? O mu? Bu köy yaşlısı büyük ihtimal. Aynen. Yaşlı olduğu için şey yapmadım yani. Saygılıyız yani. Osmanlı çocuğuyuz oğlum biz. Bir tokat atarız böyle, Osmanlı tokatı diyorlar abi bizim tokatlara. Aha, burada adam. Gergin görünüşlü adam falan filan filan filan. Öleceksin abi o kadar. Hayır fırlatma. Hayır. Hayır. Abi hayır ya. Oha. Abi yok, bu böyle olmayacak abi. Ay oh be, bıçağı bitti la bunun ya. Ya öl abi, yoksa bu beni öldürecek. Oh be. Arkadaşlar bu arada kayıt alalım hemen. Kaydet. Evet, kaydetti arkadaşlar. Hemen Kral Ragnar'a görevimizi verelim. Tabi kaledeyse tabi hala. Kalede değilse de bir yolunu bulup şey yapacağız. Level atlayan yok. Devam.
Abi dur bir dakika. Envantere bakalım da şey var mı? Aa, şunları satak şu hemen yanımızdaki şehirde. Abi gir işte ya, donma. Ya pusuya düşürüldüm ya bilgisayar dondu. Oyun çöktü galiba. Verçek şehri gelişiyor gibi gözüküyor. Şehir kapılarının üzerine Nord Krallığından Kont Irya'nın sancağının dalgalandığını fark ediyorsun. Buranın halkı sana karşı kayıtsız. Şu anda gece ve halk sokakları boşaltmış durumda. Aha, tuzağa düşmüşüz abi. Abi yapma abi. Bu tuzağı hiç sevmiyorum. Böyle tuzakları hiç sevmiyorum. Zaten kim seviyor ki? Abi ben kimim de beni avlasın diye insanlara para veriyorsunuz ki abi? Daha derebey olmamışım, bir şey olmamışım. Ha olunca hadi neyse diyeceğim de abi daha olmadım ya. Daha olmadım ya. Abi öl. Oha abi. Abi bittin sen. Bittin sen, buraya gel. Abi hayır durma. Hayır. Yazık ya, yemin ediyorum ya. Ölüyordum ya az kalsın. Abi burada biraz bekle. Biraz canımız dolsun abi. Sonra itemlerimi satıp bölümü bitireceğim. Bu dakika. Bu kim? Bu arkadaşımız kim? Kont Irya. Aa, buranın sahibi. Beni pusuya düşürdüler burada. Sen mi yaptın yoksa? Adamın ne işi olur abi be benim gibi bir nobla. Abi taşı da parayla şey yapıyorlarsa artık yığ yani. <laughs> As as. 1 2 3 tane bundan alak yeter bunlar. Bu onlara cimriliğe bak ya. <laughs> Git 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 git. Bir dakika. Git. Hızlı bir şekilde oraya gidip bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar bölümü. Ay abi bu Nord savaşçıları bizim ağzımızı yüzümüzü dağıtır. Bir dakika, kaç kişiymiş? Abi 11 kişi yenerdi her türlü abi. Abi belki yenme şansımız olurdu da çok kayıp verirdik, ben söyleyeyim.
O parayı da zaten mecbur olmasak vermezdim abi. Güzel itemlerimiz güzel olsaydı ne verirdim ben o parayı size Kamiller. Gel buraya Ragnar. Verdiğiniz görevi yaptım hocam. Kirli la bu para, alamam. Alamam kanka. Kirli yapma bak. Almıyorum kanka. Zorlama. Arkadaşlar kaydımızı alıp videoyu bitireyim hemen. Kayıt alındı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.